Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir ıslak kek yapacağız. Şimdi yavaş yavaş yapımına geçeceğiz. Tarifi sizlerle paylaşacağım. Evde olan malzemelerle kolay, basit, pratik bir tatlı. Derin kasemize üç adet yumurtamızı kırdık. Şimdi üzerine bir su bardağından biraz eksik şeker ilave edeceğim ve blenderla çırpacağım. Evet, şekerimi de ilave ettim. Bir su bardağından biraz eksik. Şimdi bunları iyice çırptıktan sonra diğer malzemelerimi katacağım. Evet, şimdi içine bir çay bardağı süt, bir çay bardağı da sıvı yağ katacağım. Ve tekrar çırpacağım. iki su bardağı unum var. Şimdi unumun içine kabartma tozumu boşaltıyorum ve karıştırıyorum. Şimdi unumu yavaş yavaş katacağım. Önce bir kısmını, evet, hepsini kattım. Toplamda iki su bardağı un kullandım.
Şimdi küçük bir paket kakaom var. Bunun yarısını kekime döküyorum. Diğer kalan yarıyı da üzerindeki sosu yapmak için kullanacağım. Tekrar çırpıyorum. Ben bunu iyice çırpıp şimdi yağlanmış kalıba alacağım. Şimdi borcamıma çok az bir sıvı yağ döküyorum. Evet. Biraz daha un serpiyorum. Şöyle avuç parmak uçlarımla. Şimdi onu iyice bir yağlıyoruz. Yapışmaması gerekiyor. Un yapışmayı engelliyor. O yüzden un serpiyoruz. Şimdi hazırladığım kek karışımını borcamıma alacağım. Evet. Kek karışımımı borcamıma döküyorum. Sıyırıyorum iyice kabımı. Evet ve kekimi düzeltiyorum. Şimdi bunu fırına süreceğim. Ee, yüz seksen derecede yaklaşık otuz beş kırk dakika pişecek. Evet, şimdi pişen kekimizin üzerine dökmek için yine derin kaseme üç yemek kaşığı şeker aldım. Bir buçuk su bardağı süt katacağım. Evet, sütümüz ve kalan kakaomun hepsini katıyorum. Şimdi bunu bir çırpacağım. Ee, bir de üzerine tereyağı eritip koyacağım biraz. Evet, çırpıyorum. Sütümü, şekerimi, kakaomu karıştırdım. Bir yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Şimdi erittiğim tereyağı da içine katacağım. Bir daha çırpacağım. Bu karışımı da kekimiz pişince üzerine dökeceğiz. Yağ koymamızın sebebi hem daha parlak, canlı görünüyor hem de kurumuyor kekimiz. Uzun süre o ıslaklığı muhafaza ediyor. Evet, biraz daha çırpıyorum ve yavaş yavaş erittiğim yağımı ilave ediyorum.
Evet, kekim pişti. Şimdi yaklaşık bir beş dakikada beklettim. Dilimliyorum. Evet, dilimlediğim kekimin üzerine şimdi hazırlamış olduğum karışımı dökeceğim. Gezdireceğim. Döktüm. Şimdi üzerine Hindistan cevizi serpeceğim ve oda sıcaklığında soğumaya bırakacağım.